Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, günün öne çıkan haberleri başlıyor. Hazır mıyız? Çaylarımız hazır mı? Günün yorgunluğunu atacağınız harika bir programla daha karşınızdayız. Tabii ki isteğimiz var. Videomuzu beğenmeniz, paylaşmanız, kanalımıza abone olup bize destek olmanız, haberler gelsin.
Oy Dilan, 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 Dilan. Gelin Dilan. Kurban Dilan.
Efendim harika bir soru, harika bir cevap. Kimden geldi? Siyasetçi Altan Tan'dan geldi. Altan Bey diyor ki, ya diyor Hamas'ı diyor kim gaza getirdi diyor. Hamas'ı kim gaza getirdi? Güzel bir cevap vermiş. beş dakikalık bir video sosyal medyada olması lazım. Eğer telif melif olmazsa YouTube'da da paylaşabiliriz. Şimdi burada Hamas'ın, Hamaslı yetkililerin bir yerden sonra artık Hizbullah'tan, İran'dan ve etrafındaki diğer ülkelerden yardım beklediği, neredesiniz ey Müslümanlar diyerek, tamam mı? Müslüman ülkelere seslendiğini biliyoruz arkadaşlar.
Sonuç var. Bir, ya çok büyük bir savaş olacak, yani ucu belki de dünya savaşına kadar gidecek bir büyük savaş olacak veya buradan büyük bir barış çıkacak. Böyle diyenler de yanıldılar. Yani şu ana kadar o büyük savaş da çıkmadı, o büyük barışın da henüz en ufak bir belirtisi yok. Büyük savaş
Şimdi burada birileri Hamas'ı gaza getirdi diyor. Hamas bilmiyor muydu İsrail'in böyle bir tepki vereceğini? Yani atmış olduğu bir bombaya karşılık yirmi bombanın geleceğini bilmiyor muydu? Biliyordu. Biz bunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Şurada iki hafta önce e, bu olayla ilgili yapmış olduğumuz bir videoda e, Filistinli bir yetkili, bu Hamaslı bir yetkili de olabilir, şunu demişti: biz bu saldırıyı iki bin yirmide, iki bin yirmi birde planladık. Bu zamana kadar geldi. Ve saldırı yapacağımızı İran'a, Türkiye'ye, Rusya'ya, e, onun dışında Mısır'a, birkaç ülke daha söylüyor. Bunlara söyledik. Bunları ne zaman söylediniz? İlk bombayı atmadan üç saat önce mi? Yoksa iki bin yirmi birden bu zamana böyle bir kalkışmamız var, bizi destekleyin falan mı? Bu nasıl oluyor bu iş? Şimdi diğer tarafta Filistinli yetkilinin efendim biz etrafımızdaki ülkelere bilgilendirdik falan filan. Niye bilgilendiriyor? Etrafındaki ülkelerden sana ne? Diye bir Allah'ın kulu sormadı bunu. Bir Allah'ın kulu sormadı. Yani
bir ileriki aşamada Çin'den, Rusya'dan, A B D'ye kadar, Avrupa Birliği'ne kadar, İngiltere'ye kadar bütün bu bu güçler de var kuvvetiyle bu kavgada yer alacak. E bu olmadı. Yani en azından şu ana kadar olmadı. İkincisi de İsrail'in karşısında bu güçler, Filistin dostları, vicdanlı dünya kamuoyu, işte ne kadar varsa yani o vicdan da pek ortada yok da ayaklanacak, ciddi bir baskı kurulacak ve İsrail iki devletli bir çözüme mecbur edilecek. Değerli arkadaşlar, bu da olmadı. E peki ne oluyor? Hatta hatta ilk sorulacak soru şu ki bunu Hamas'ın bazı yetkilileri de sormaya başladılar. Hizbullah neredesin? Niye bu kadar suskunsun? İki, hem Hizbullah'ı hem Suriye'yi direkt manipüle eden, her türlü desteği veren İran nerede? Suriye'den Halep ve Şam havaalanları bombalandı. Suriye nerede? Peki o zaman arkadaşlar ne oluyor? Bunları soranlara da, ilk günden benim gibi soranlara da, özellikle şu an AK Parti çevresinde kümelenmiş bazı eski AK Parti milletvekilleri de dahil, ver yansın etmeye başladı. İşte bunlar hep komplo teorileri gündeme getiriyorlar. İşte bunlar mazlum mağdur Filistin halkının bu kıyamını, başkaldırısını, şehadetini görmüyorlar. Morallerini bozuyorlar. O sevgili arkadaşlar, bu adamlara şimdi dönüp soralım. Sorun, siz neredesiniz peki? Yani kahrolsun İsrail demekten başka bugüne kadar ne yaptınız? Bu kadar feryat figan edenler, gaz verenler, Gazze'ye gaz verenler. Acaba hayatlarında bir sefer Filistin'e gittiler mi? Filistin tarihini açıp okudular mı? Orta Doğu'da bin dokuz yüz on dörtlerden sonra gelişen süreçler hakkında bir sayfalık bir kompozisyon yazabilecek kadar doğru bilgilere sahipler mi? İran'a da, Türkiye'deki naylon mücahitlere de, bu naylon mücahitlerin hiçbiri Türkiye sosyalistleri kadar cesur ve dürüst olup da Filistin'e gidip savaşmadılar bugüne. Evet.
Filistin gider İsrail'e bomba atar. Bu bombayı atarken yani Hamas veya başka bir grup fark etmez. Neden Türkiye'ye biz İsrail'i bombalayacağız der? Veya diyelim ki dedi, neden bunu söyler? Çakal olduğu için. Bu savaşın içerisine bu ülkeleri de dahil etmek istediği için söyler. Tamam mı kardeşim? Sana bu bombaları kim verdi? Kimden aldın bu kadar mühimmatı? Sormak lazım. Sormak lazım yani. Hamas'ı kim kandırdı? Hamas'ı kim yarı yolda bıraktı? Ya gözünüzün önünde Mısır var, Mısri var. Ne oldu? Osuruğunu kordüğüm ettiler. Ehi ente nurun ve temur diyorduz. Gözyaşı döküyordu, salya sümük fırtıklar akıyordu. He? Sümeyye, Sümeyye. Ne oldu Simoş'uza? Ne oldu? Kendi ülkesindeki şehit çocuğu için gözyaşı dökmeyenler Simoş için gözyaşı döktüler. Uuu, salya sümük. Ne oldu? Unutuldu gitti. Unutuldu gitti. Kim gaza getirmişti? Dönüp bir bakmak lazım.
Aynısı burada mı oluyor acaba? Heh? Aynısı burada oluyor. Ha, biz olaya farklı bakıyoruz. Ben farklı bakıyorum. Ben burada gaza getirme olduğunu düşünmüyorum. Her zaman diyorum. Eğer Netanyahu iki bin on dokuzda Hamas'ı desteklememiz lazım demişse Hamas'ı büyüten Netanyahu'dur. Hamas'a bana bomba at diyen de Netanyahu'dur. Bunlar etrafındaki ülkeleri de bu savaşın içine çekebilmek için böyle bir oyun oynamış olabilirler. Filistinlinin canı cehenneme. Hamas, Hamas gibi gruplar ne der biliyor musun? Her zaman böyle bir ortam olsun. Bize ihtiyaç olsun. Demokrasinin, hukukun, adaletin, insan haklarının olduğu yerlerde Hamas gibi gruplar olmaz. Hamas gibi gruplara ihtiyaç olmaz. Hamas gibi gruplar bu ortamları sevmez. Ama bunlar ellerine Kur'an-ı Kerim'i alıyorlar. Twitter'da orada burada iki video çekiyorlar. Altına da abi şöyle güzel bir sesli birisinden bir Fatiha suresi. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ihdinas sıratal müstakim falan. Baba bizimkiler salya sümük fırtık, ortalık karışık, he? Nasıl ağlıyor Allah bizimle. Hani, hani, nerede, nerede? Dün görmediniz mi? Yine hastaneyi vurmuş. Parçalanmış cesetler alıyor, atıyor adam. Altı yok, üstü yok insanların. Nerede? Hani nerede? yedi yirmi dört Kur'an okudunuz, Rabbinizden destek istediniz. Nerede? Yok. İşte bu. İşte bu. Şimdi gerçekle yüzleşme zamanınız. Şimdi gerçekle yüzleşme zamanınız. Ya siz Filistinliler olarak, Filistinli, orada yaşayan sözde mücahitler olarak gerçekten derdiniz Allah değildi. Ki Allah'ın yardımı gelmedi. Tamam mı? Burada bir oyun var. Burada bir oyun var. Normalde Allah'ın yardımı gelmesi lazım. Yani Kabe yıkılırken Ebabil kuşlarını göndermiş, ağızları gagalarında ateş. He, ne olmuş baba? Ebrehe'nin ordusu gelmiş, Kabe'yi yıkmaya kuş yukarıdan bırakmış ataşlı taşı. Taş Ebrehe'nin alnının takkıcından bir giriyor baba, dıp biginden çıkmış Ebrehe kıp. Ne oldu Ebrehe? Ebeninkini gördü. Filler miller he. O suruğu gördüm. E nerede? Demek ki problem var sizde. Heh, problem var. Birileri gaza getirdi ve yürüdünüz. Ha, burada iki şeyden de bahsediyor Altan Tan. Diyor ki, ya diyor burada iki düşünce vardı. Birincisi büyük bir savaşın çıkacağı ve e, İsrail'in o etrafındaki, Filistin'in etrafındaki Türkiye'ye kadar gelen bölgede de bu ülkelerin de savaşa dahil olup, tamam mı? Büyük bir cenk yaşanacağı, böyle bir şey olmadı. Hala bekliyorlar. Böyle bir şey olmuyor. Bunun yanı sıra bu olsun diye de sürekli Twitter'da orada burada dikkat edin arkadaşlar. Mısır dedi ki ben bunları bombalayacağım. İran dedi ki Amerika bizden kork falan filan. Böyle salak salak açıklamalar. Oysa ki el elde baş başta. Kimse kimi, kim, kimse kimsenin dıppligine pandik atmaz kardeşim. Hele ki böyle bir ortamda. Herkes hemen hemen Müslüman da olsa olmasa da Filistin'den, Filistin'de yaşayanlardan iyi kötü bir şekilde artık bıkmıştır. Suudi Arabistan'a bakın. üç ay boyunca eğlence düzenlemişler. Tıppıs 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 tıppıs. Ne oldu? Orada Filistin'de Müslüman kardeşinin üstüne bomba yağıyor, sen tıppıs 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 tıppıs. Hayırdır? Hayırdır baba? <laughs> Demek lazım. Ya. <laughs> İşte bak görüyorsun Müslüman. Müslüman. Suudi Arabistan'ın derdi Filistin'deki Müslüman değil ama benim derdim Filistin'deki Müslüman. Niye ben kardeşimmiş ya, bırak bu işi. Bırak bu işi, kafandan aşağı bir bomba indiği zaman görürüm kardeşim. Ya öyle kolaydı efelenmek. Yani naylon muşamba. Ey yavrum. Görüyorsan neredeler? Diğeri de tabi burada bir Hamas saldırır. İsrail'de karşılık verir. Büyük bir kıyım olur. Ülkeler araya girer. İsrail zorlanır. Burada ikinci bir devlet oluşur. Hani artık Filistin'e İsrail saldıramaz falan filan, o da yok. O da olmadı. Kimsenin umurunda değil. Kimsenin umurunda değil. Olan kim oldu? Siviller oldu. Ve sivillere çel çocuğa olmaya devam ediyor. Biz ne yapıyoruz? Tweet atıyoruz. Parçalanmış cesetleri, ölmüş çocukları paylaşıyoruz. Ve Allah belanı versin İsrail diyoruz. Ne yapabiliriz? Biz Müslümanlar ne yapabiliriz? Bir de bunların hani bir boykot <laughs> muhabbeti var ya. Boykot abi. Boykot yapalım. Yapalım, ne olacak sonuç? Sonuç. Kardeşim bu senin ülkene girmiş mi? Girmiş. Bitti. Bitti baba. Yani. Abi almazlar artık. Üç ay sonra giremez falan filan. Üç ay sonra her şey unutulur. Her şey unutulur. Bazı arkadaşlar şunu söylüyorlar. O bombalar bizim üstümüze düştüğünde, hani ben bir video çektim, Mehmetçik Gazze'ye videosu. Alttaki yorumlara baktım. Görürsünüz siz. İsrail'in amacı Türkiye'ye saldırmakmış. O bombalar bizim üstümüze, Mehmetçiğin Gazze'ye gitmesiyle İsrail'in Türkiye'ye saldırma muhabbetin ne alakası var arkadaşlar? Ne, nasıl bir salakça bir şeydir bu? E ne olacak şimdi? İsrail diyorsun ki İsrail Türkiye'ye saldıracak. Tamam. Biz gidelim Gazze'de İsrail'in osurunu koruduğun mu edeceğiz yani? Böyle bir gücümüz mü var bizim? Varsa böyle bir gücün, buyur yap, görün.
Buyur. Ama traktörlerin kasasında sınırlarına getirilen Mehmetçiklerin cesetleri eğer seni rahatsız edecekse yarın öbürsü gün dönüp Suriye'deki gibi ya biz niye girdik buraya kardeşim? Bu bataklığa bizi kim çekti diyeceksen ha, o zaman ne yapacaksın? O zaman susup oturmak zorundasın. Susup oturmak zorundasın. Böyle bir komplo teorisi. Kim dedi? Cihat dedi. Kim dedi? Ahmet dedi. Ne dedi? İsrail'in hedefi Türkiye'ye saldırmak. Bize saldırmak hedefi ise İsrail'in gelir bize vurur zaten. Bakın arkadaşlar. Devir eskisi gibi bir devir değil. Eskiden de o. Topla tüfekle. Şimdi İsrail gibi ülkeler, Amerika gibi, İngiltere gibi ülkeler, hani hedefteki ülke kimse, hangi ülkeyi ele geçirmek istiyorsa o ülkenin siyasetçileriyle uğraşırlar. Tamam mı? O ülkelerin siyasetçileriyle uğraşırlar. O ülkelerin siyasetçilerin mal varlıklarıyla uğraşırlar. Tamam mı arkadaşlar? Olaylar değerlendirirken böyle değerlendir. Yani size birileri böyle şeyler söylüyorlar. Siz de korkuyorsunuz lan bizi de vururlar. Bak önce Filistin sonra şu bu. Oradan buraya ya böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz. Mısır'a İsrail demiş ki al şuradaki Filistinlileri. iki milyon Filistinli var. Senin dış borcunu kapatalım. yüz altmış milyar dolar mı öyle bir borç varmış. Fatih Altaylı söylüyor. Mısır bunu kabul ederse ama şimdi bu para varsa gerçekten yüz altmış milyar dolar gibi bir para Türkiye devreye girebilir diyor Fatih Altaylı. Baba bunlara yüz altmış verme, yüze biz var ya fit fit. Yüze biz İsraillileri de alırız. Baba gel ulan o kadar adam aldı. <laughs> Yani ki İsrail'in böyle bir teklifi kalkıp da niye Mısır'a yapar? Ee, yapacaksa Türkiye'ye yapar. Değil mi? Madem bizi fethetmek istiyor, böyle bir niyeti var, yapacaksa Türkiye'ye yapar yani. Olaya bir de bu açıdan bakmak lazım. Lan yüz altmış da az para değil ha. <laughs> Reis duymasın. <laughs> Mehmet Şimşek diyor ya, ne varsa özelleştireceğiz, ne varsa vereceğiz. Ver. Ulan ne kaldı ki? Ulan ne kaldı? He? Bir pohlu donumuz kaldı. <laughs> Ver baba, alan varsa onu da ver. Yarın öbürsü gün bunlar T C vatandaşı olan eski T C, yeni T C'ler değil. Olanları valla uçaklara doldurup ülkelere satarlarsa şey olarak, köle olarak şaşırmayın ha. Bak o gün, o günlere doğru gidiyoruz ha. Bak gırgır şamata yapıyoruz ama bir gün bunu duyacağız. Türkiye'den işte bir kargo uçağı köle Suudi Arabistan'a gitti.
Günün bomba haberi, bir tarafta Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel savaşı, diğer tarafta Dilan Polat, Sıla Doğu savaşı arkadaşlar. Birisi C H P kurultayında, diğeri Adliye kurultayında. Ortalık karıştı. Twitter'da bir oradayız bir buradayız. Ne oluyor kardeşim? Şimdi C H P kurultayına girmeye gerek var mı? Hadi lan gireyim sizin hatırınıza. Kemal Kılıçdaroğlu. Çünkü Kılıçdaroğlu Özgür Özel o kadar önemli bir haber değil. Haber değeri yok. Önemli olan e, Sıla Doğu'yla Dilan Polat'ın dövüşü, ona geleceğiz. Tabii. Tabii bu arada siz videomuzu beğenmediyseniz videomuza bir like atın, paylaşın arkadaşlar. Twitter'da, Facebook'ta. Şimdi Kılıçdaroğlu diyor ki sırtımdan vuruldum, hançerlendim, hançerli bir halde seçime girdim. Meral'e laf çakıyor.
Değişim. Herkesin, aklı olan herkesin bilmesi gereken bir gerçek var. Değişmeyen tek şey değişim değil. Değişim hayatın kendisidir zaten. Hayatın kendisidir değişim. Değişim değişmez demek değildir. Hayatın kendisidir değişim. Değişimi, değişimin içinde olanlar değişimi fark edemezler. Bay Kemal'in yol arkadaşı olmak için vefalı olacaksın, vefalı. Bay Kemal'in yol arkadaşı olacaksan Bay Kemal'i arkadan hançerlemeyeceksin. İş Cumhurbaşkanlığı adaylığının seçilmesine gelince hepinizin malumu olan masadan kalkmalar ve masaya yeniden dönmeler geldi. Fazla ayrıntılara girmek istemiyorum. Ancak şunu söyleyeyim, sırtımdaki hançerlerle seçime girmek zorunda kaldım. Bir daha ifade edeyim. Sırtımdaki hançerlerle seçime girmek zorunda kaldım.
Meral kurultayda ağzını açtı demediğini bırakmadı ya Kemal'e. Kemal de kurultay bittikten sonra ay tebrikler Meroş dedi ya buna. Sonra gitti elini sıktı.
Ben olayım da Türkiye ne olursa olsun diyen mandacı ruhlular için değil. Mandacılığa hayır diyenlerin partisidir. Kahrolun, kahrolun, kahrolun.
Şimdi aynısını Kemal yapıyor Meral'e. Masadan kalkanlar sonra tekrardan oturanlar. Almayaydın. Cehennem ol git diyeydin. He? Deseydin ya. Bunu gelmiş orada anlatıyor. Millet de nasıl alkışlıyor. Oo! Özgür Özel oradan bir koymuş lafı. Ele bele koymamış. İyi koymuş kardeş. Doğruya doğru. Özgür Özel dersine iyi çalışmış.
Biraz önce Sayın Genel Başkanımızın kullandığı bir ifade kapının önünde onlarca mikrofona, onlarca kameraya dönüştü. Diyorlar ki Sayın Genel Başkan bir hançerden bahsetti.
Bu hançer konusu sizinle ilgili mi? Vallahi hiç üstüme almadım. Hiçbirimizin üstüne almadım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hançer yok, hançerleyecek de kimse yok. Ama, ama Sayın Genel Başkanım, hani benim de şu kadarcık diyecek bir şeyim varsa en iyi siz bilirsiniz ki bizim partide ne partide ne partililerde hançer olmaz. Ama bizim partide kılıç da olmaz. Ama o hani seçimlere iki gün kala sizin atadığınız önce Atatürk'e sonra da son genel başkanımız size olmadık laflar söyleyen kadını sizin bir arkadaşıma sordum dediğiniz kişi Hasan Cengiz çıktı. Bu Hasan Cengiz geçtiğimiz günlerde göya bütün danışmanlar gitmişti sekseni birden Sayın Genel Başkanımıza bir kılıç getirmiş. Üstüne de şöyle paylaşmış. Değişimciler için kılıçlar çekildi. Lafım, lafım, lafım Sayın Genel Başkan'a olamaz. Ama, ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde danışmanım diyen ama profil resminde Recep Tayyip Erdoğan olan değişim diyenlere kılıç çekecek olanın alnını karışlarım, alnını karışlarım. Alnını karışlarım. Alnını.
Bunu da geçtim. Madem sırtından hançerleme muhabbetinden bahsediyorsun Kemal Bey. Ya sen masadakileri sırtından hançerledin ya. Sen masadakileri sırtından hançerledin ya. Zafer Partisi'ne. He? Ümit Özdağ üç bakanlık mı dört bakanlık mı ne vermedin mi? Demedin mi gel vereyim? Masadakilerin hiçbir şeyden haberi yok. Meral'inden tut da diğerlerine. Kimseden, kimsenin haberi olmadan gitsen bu bakanlıkları Ümit Özdağ teklif et, o teklif etsin. Sen kabul et. Ondan sonra da bir sırtından hançerlediler.
Hmm. Ey yavrum. Neyse. Kim kazanırsa kazansın. Şimdi şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, Özgür Özel kazandı. Hepinizi tebrik ediyorum. Özgür kazandı. Türkiye kaybetti. Durun şimdi. Evet arkadaşlar, Kemal Kılıçdaroğlu kazandı. Kemal Kılıçdaroğlu'nu tebrik ediyorum. Kemal kazandı. Türkiye kaybetti. Tabii. Kim kazanırsa kazansın. Kimin işine geliyor? Tayyip'in işine geliyor. Türkiye'de siyaset bitmiştir. Türkiye'de siyaset bitti. Bu saatten sonra peygamber gelip C H P'den aday olsa gene kazanamaz. Bitmiştir. Bitti. Doğruya doğru. Heh, gelelim şimdi Dilan Polat'a. Efendim Dilan Polat Sıla Doğu adliyede Sıla Doğu Dilan'a demiş ki senin görgüsüzlüklerin yüzünden demiş biz bu haldeyiz. Sen böyle olmasaydın bizi bu hale getiremezlerdi. Sinirlenmiş. Ola bunlar saç saça baş başa girecekler ha. Araya girmiş cendermeler. Ne yapıyorsunuz demiş. Burası bar mı demiş. Burası meyhane mi demiş. Barda meyhanede olmaz öyle. Lan burası sizin eviniz mi lan demiş. Kendinize gelin lan. Bunlar hemen tırsmışlar.
E, şu anda herkes savcıyla tek tek görüşüyor. Özel bir bilgi aldım. Az önce öğrendim bunu. İçeride Sıla Doğu ve Dilan Polat arasında bir tartışma çıkmış. Sıla Doğu Dilan Polat'ın üzerine yürümüş. Senin aşırılıkların, senin sonradan görme hareketlerin yüzünden biz bu hale geldik demiş. E, bunu da özel bir dipnot olarak belirtmek istiyorum.
Tabii bu sinirle Sıla Doğu arabaya binerken plastik kelepçeleri parçalıyor. Kriz geçirmiş resmen. Kriz geçirmiş resmen. Sakin olun arkadaşlar. Sakin olun ya. Bu kadar şey yapmayın.
Yıl sonra gelinizi ve oğlunuzu gördünüz. Neler söyleyeceksiniz? Kısa bir açıklama yapar mısınız?
Efendim sizin de duygularınızı almak istiyoruz. Yani ne ifade etmek isterseniz buyurun söyleyebilirsiniz. Bir saniye. Bak siz karışmayın işimize. Siz karışmayın. Söyleyecek misiniz? Bir şey söyleyecek misiniz efendim? İddialar hakkında neler söylemek istersiniz? Siz kimsiniz hanımefendi? Siz kimsiniz? Polis burada. Efendim bir şey söylemek ister misiniz Dilan Hanım? Hakkınızdaki iddialar için neler söyleyeceksiniz?
Bunların avukatı kendi şirketi üzerinden fatura kesmiş. Sahte fatura. iki yüz elli milyon mu toplamda? Bir, bir e, vergi kaçakçılığı görünüyor. Yalan gerçek. Haberde ne yazıyorsa onu söylüyoruz. Bunlar tabii birer iddia. İddia olduğunda dile getirelim. Göreceğiz bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek ama şu bir gerçek arkadaşlar. Enerji deyip paralarıyla hava atanlar, görgüsüz olanlar, benim ne de olsa param var deyip bütün ayıplarını, edepsizliklerini ve terbiyesizliklerini parasıyla kapatmaya çalışanlara sesleniyorum. Bunlar öyledir demiyorum, yanlış anlamayın. Bunların nezdinde böyle olanlara sesleniyorum.
Paranız edebinizi, adabınızı yani bir yere kadar kapatır. Bir yerden sonra parayla bu iş olmuyor. Edepsiz olduğunuz, adapsız olduğunuz bir şekilde ortaya çıkıyor. Paranızla kimseye hava atmayın. Tamam mı arkadaşlar? Pa- hele ki sizin olmayan başkasının parasıyla hiç kimseye hava atmayın. Düşündük. Yani Ahmet Davutoğlu'nun yaramaz çocuklarıydı değil mi bunlar? Ne demişti? Öyle ona benzer bir şey söylemişti. Ahmet Davutoğlu'na efendim bombalar patlıyor dediklerinde patlıyor ama oylarımız da artıyor demişti. Ahmet Davutoğlu'na e, Ahmet Davutoğlu elimizde IŞİD'li işte e, bombacıların e, isimleri var ama patlatmadan yakalayamıyoruz falan. <laughs> Böyle şeyler söylemişti. Ya neler gördü bu ülke ya. Neler gördü. Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Demek ki patlatmadan yakalanabiliyormuş. IŞİD'in içerisinde canlı bomba eğitimi alan arkadaş ne yapmış? Manisa'ya gelmiş. Manisa Turgutlu'da he, bir evde bunu paketlemişler, almışlar, osurunu kordüğüm etmişler. Kaç ay acaba? Kaç ay içeride tutacaklar? Tabii. Bizim için önemli olan o. Ha, burada müjdeyi en çok Manisa Turgutlular, Manisa halkı. Evet, bir canlı bomba patlatmadan kendini yakalandı. Yani bu müjdeli haberi size vereceğim. Manisa'daki arkadaşlar da e, yani bu müjdeli haber karşısında artık mesir macunu, sizin yöresel neleriniz varsa onlardan bize gönderin. Değil mi? Yani sonuçta arkadaşlar <laughs> yani size müjdeli bir haber verdik yani. Canınızı, çoluğunuzun çocuğunuzun canını ilgilendiriyor bu haber. Değil mi? Hak etmiyor muyuz yani? Hiç öyle hediye mediye gönderen de yok ya. Nasıl iş anlamadım ya. Böyle iş olur mu ya? <laughs> Lan, lan zorla dur lan, çayı getirdim koydum da tökmeyi unuttuk. Ne günlere kaldık, ne günlere kaldık. Hey yavrum. Görüyor musun? Al. <laughs> Adamı o kadar eğit. He. Gönder Türkiye'ye yakalansın. Eşek. <laughs> Lan, abi olamaz benim. Ya bu ülkenin başbakanı kalktı dedi ki ya dedi bunların dedi listesi var dedi, patlatmadan yakalayamıyoruz dedi ya. Ya, ya neleri gördük ya, neleri gördük ya. Olamaz böyle bir şey ya. <laughs> Neyse. Gene içemedim, doldurdum durdu lan.
İşte abi devlet. Kimse Türkiye Cumhuriyeti'nden güçlü ve büyük değildir. Her zaman Türkiye Cumhuriyeti on sekiz yaşındadır. Tu, Tuğçe Kazaz aklıma geldi. Yahu diyor, savaş diyor burada diyor ertelenirse diyor, tamam mı? Üç sene sonra diyor biz diyor topumuzla tüfeğimizle diyor bunları diyor, tamam mı? Karşılarız diyor. Ha, karşılarsın. Mehter Marşı'yla diyor bunları göndeririz, bunları karşılarız. Peki anlayamadım. İsrail'den mi bahsediyor? Amerikanya'dan mı bahsediyor? Rusya'dan mı, artık kimden bahsediyorsa? Yani <laughs> ya Mehter Marşı'yla ya Allah aşkına ya bırakın ya. Bırak. Ya gerçekten arkadaşlar siz ya bunları izleyen arkadaşlar yani ne baba ne yani.
İyice ve başka sektörlerde de büyüyünce zaten göreceksiniz.
Oo!